Marmara köyünde o kadar güzel bir yer ki. Yeşil futbol sahası var resmen ya. Harika bir şey ya. Yeşil futbol sahası. Müthiş. Orada motorcu yok. Devam. Evet. Bozhane köyünden çıkıyor. Gidiyoruz artık. Selamünaleyküm. Selam vermek sünnettir arkadaşlar. Selamını vereceksin. İlerisi şeye gider. Honlez yoluna gider. Burası Riva'ya gider ama bir altı yedi kere geçersin, ondan sonra Riva'ya gidersin. Ben onun bir üst yolundan gideceğim genelde. Oradan gitmeyi seviyorum çünkü. Zevkli yani. Bak şimdi Riva'dan beş altı köy önce Mahmut Şevket Paşa. Ulan geçen burada bir çukura düştüm, az kalsın geberiyordum ha. Oo, kim geliyor lan? <laughs> Güzel yapmışlar burayı. Sevdim. Oo, güzel tavuklar var burada ha. Oo, aşağının rüzgarı da mis gibi ya. Bayılıyorum buranın rüzgarına da. Bu yolları gördüm mü kendimi kaybediyorum artık. Harika, harika. Böyle kurt gibi tepeden bakıyorsun ya böyle köylere, çok zevkli oluyor ya. Bak şimdi görüyor musun? Kurt gibi böyle tepeden köylere bakıyorsun. Yol gözükmüyor, yol nerede?
Oranın yeşiline de bayılıyorum ya. Yeşiline, doğasına. Oo, inekçiklerimiz. Eyvallah. Selamünaleyküm. Güzel süt inekleri harika. Bu yol nereye gidiyor ya? Bu yol nereye gidiyor harbiden ya? Bu yol hep... Bu yoldan gittim ben acaba hiç? Hatırlamıyorum hiç. Kamera çekiyor, devam. Geçen burada be, geçen de bayağı oluyor böyle. Basıyorum buralarda olan Kreyder dediler ya, Kreyder bir çıktı. Bir çıktı dedim, Kreyder'i bir gördüm harbiden. Dedim hızlı gitseydik dedim herhalde. Kreyder'e yapışırdık dedim yani. Burada kardeşim harbiden hızlı gitmeyi seviyorum ama araba çıktı mı da kötü oluyor yani. Çünkü araba da yolu ortalıyor burada. Ne olmuş la buraya? Buraya ne olmuş lan böyle abi? Harbiden bak orada hızlı gelsek patates olacağız işte abi. Yol böyle bir şey yoktu orada. Demek ki sonradan oldu yani. Ulan bu ışık da var ya, gözümü mahvetti güneş ya. Ay ay.
Bu yoldan gitmek de çok zevkli gerçekten ya. Bu yola bayılıyorum yani. Bu yolun ahengi çok hoşuma gidiyor. Yol mahvolmuş resmen ya. Yol komple bozulmuş yani. Buradan gece de gidiyoruz bazen. Birkaç arkadaş var ya, çok zevkli oluyor. Yemin ediyorum var ya, ok gibi gidiyorlar ha. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Issız ormanlarda. Aynen bak dediğin gibi böyle işte. Şu araba mı? Yoldan geleni var, var mı yok mu? Burada da bol köpek vardır ha. Yani harbiden hayvanlar akıllı da yola çıkmıyorlar yani. Bugün kredi kartında kırk beş liralık bonus vardı. Onu da kullanınca çok zevkli oldu. Çok iyi geldi yani. Kartın aidatını sana, senelik aidatını sana öde diyorlar. İşte sonrasında birazdan çift para yüklüyorlar. Öyle kullanıyoruz. Benzin alıyoruz kendimize. sekiz liralık benzinden biraz alıyoruz işte. Yapıştır diyor sekiz liralık benzinden. on lira olmazsa anasını seveyim diyorsun. Vergi lazım. Devlete vergi lazım. Para lazım. Kampanya bitmiyor çünkü. Sel kampanyası, deprem kampanyası, yangın kampanyası. Her şey kampanya. Kıvranıyoruz, kıvranıyoruz. Ö T V'den, M T V'den kıvranıyoruz. Duyun sesimizi. Kenan Hoca.
Hani derler ya, tok acın halini anlar mı arkadaşlar? Nasrettin Hoca bir gün ağaçtan düşmüş. Kendi hani şey anlamında yani, mecazi anlamı tabii. Nasrettin Hoca çok bilgili, kültürlü bir insan. Hem de ağaçtan düşmüş. Demiş bana daldan düşen, ağaçtan düşen birini getirin demiş. Yani derler ya, sevenin halinden sevenler anlar. Şimdi böyle arabalar adasına çıkıyor ya, gerçekten bu insanın refleksi için çok önemli. Çünkü niye biliyor musun? Ben de o da anlıyoruz ki bu yol boş değil. Böyle kafana göre basarsan kesin birine gömersin yani. <laughs> Yani <laughs> şimdi bu ikinci araba oldu. Demek ki burayı biraz da olsa kullanıyor yani. Az da olsa kullanıyor yani. Yoksa burada var ya şöyle deli gibi gitmek isterdim. Şöyle var ya. Virajları şöyle basayım. Şöyle küptüm var ya. Baksana şuraya. Şöyle gitme girilmez mi? Şöyle. Ama işte olmuyor arkadaşlar. Araba çıkıyor, bir şeyler oluyor. Olmuyor yani. Basamıyoruz yani. Ulan o direğe bakarken resmen yoldan uçuyorduk ya. Yoldan dışarı çıkıyorduk ya. Şu benim giderken sağa sola bakmayı biraz uzun tutuyorum. Biraz onu, onu uzatmam lazım. <laughs> Şu an yol artık gözükmüyor. Bozuk satil. Sati.